Bir dakika.
Başlayayım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber.
Dur şimdi ses. Tamam arkadaşlar. Hepinize birlikte merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toka Boka hilelerini deniyoruz.
Ama minikler hilesi.
Aa, bunlar bir değişik hile.
Şimdi ilk önce çöplüktekinden ben başlıyorum Göktuğ.
Evet.
İlk önce çöplüktekinden başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Önce bakalım.
Göktuğ
Birinci.
Bu değil.
Normalde ben yüzümü gösteriyorum ya.
Kamera aç. Ha, tamam, şuraya bir yere koy. Tamam. Evet arkadaşlar, ben de varım videoda.
Evet. Bakalım.
Evet, çöplüğün oradakine başladım mı? Çöplüğün oradaki benimki açık.
Ne yapıyorlar bak. Önce bir ben bakayım.
Sevdiğim karakteri almam lazım.
Yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar.
Bu karakter. İlk önce yemek yerinde
Daha başka ne yapıyoruz?
şu karakteri almam lazım arkadaşlar.
Tamam. Pizza alıyoruz. Bir tane şuradan pizza alıyoruz.
Aa, Aytu. Onu Aytu, onları dökme, onları dökme, gel.
Bakalım. Şu anda bakıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ben çöplüğün oradakini alacağım.
Bana neden bakıyorsunuz diye. Şu anda pizza alıyor.
Aldım bile.
Bakalım. Ben şimdi hangi
Pizza almıştı, pizza.
he şey.
Evet arkadaşlar, ben çöplüğün oradakini aldım.
Başka bir istiyorum işte.
Şimdi şeydekini alacağız.
He, kutu alıyor bir tane.
Oradaki uçak yerindekini.
Bir tane kutu alıyor. Biz boşuna şey yapmayalım böyle.
So.
Ne yaptım abi?
Tamam arkadaşlar.
Şu anda pazardan bir tane pizza alıyor.
Çöp. Şey. Ha tamam. Çok mutluyum. Çok çok çok.
Lan şey.
Bu arada var ya, onlar hepsini oradaki çöplüğün oraya bir tane bir yer var ya Göktuğ.
Heh, tamam. Biz boşuna uğraşmayalım.
Göktuğ orada bir tane çöplüğün orada yeşil bir şey var ya.
Abi nasıl açılıyor?
Yeşil. 0 0. Aç. Şuraya bas.
Heh.
0 0 0 0.
Heh, pahalıya girdik.
Evet arkadaşlar, ben şu an gel tuvaletime bak lan şerefsiz bir şey.
Şu anda boşuna uğraşmayalım diye bir tane pizza alıyor.
Şey. Tamam, iyi oldu. Kapat.
Pizza mı alıyorum? Aga be, şundan alayım.
Pizza pizza pizza.
Ben pizzayı sokamıyorum. Pizzayı sokamıyorum arkadaşlar.
Bir dakika, normal pizzayı şurada. Normal pizza burada.
Normal pizzayı soktum.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu an ben bizim çektiğimizden mi çekiyorum ama?
Heh, tamam. Şunu alıyor.
Yok, bizim çekiyoruz, çekmeyin.
Yoksa olmaz arkadaşlar.
Balık alıyoruz.
Balık mı alalım?
Balık boşuna mı alıyordu? Bakayım.
Bir tanesini bile almazsanız. Burada balığı almanıza gerek yok.
Çok heyecanlıyım, durun.
Ha, balık almamıza gerek yokmuş arkadaşlar.
Orada yanlışlıkla aldım onu.
Arkadaşlar benim bir işim var, onu yapıp geliyorum ben.
Yanlışlıkla nasıl alıyorsun diye soracaksınız. Sormayın. Burada arkadaşlar
Onu alıyoruz. Aldık.
bu benim aldığım şeyleri almanız lazım. Dikkat edin, cipsleri yanlışlıkla
2 tane.
Ben size bir kalbini uçuracağım.
Ha evet, 2 tane.
Arkadaşlar bir kalbini uçurayım.
Ya ne yapıyorsun?
Kalbini uçuracağım.
Evet arkadaşlar.
Bağlama. Bir şey yaptım. Kalbini zehirledim.
Abicim.
yemeyin, pizzayı
Yaptığını yapalım acıdı.
Soktum da onu. Ha tamam neyse. Boş ver.
yanlışlıkla yemeyin, marulu yanlışlıkla yemeyin. Bu pet yerinden alacağımız bir şey yok.
Aa, ne yapıyorsun?
Eşyaları yerinden o rengarenk ışığı ve
Acıttım yine acı.
Ha tamam. Onu alıyor abim. Biz hemen alalım. Buyur abi. Aldım ben abi.
pembe yastığı alıyoruz arkadaşlar.
Renkli şeyi alıyormuş. Yastık ve renkli şeyi alıyor. Ben şu anda yastığı sokamadığım için.
Kim?
Evet arkadaşlar, kutu almamışız. Ben hemen alıp geliyorum arkadaşlar. Normalde kutu alıyorlar. Kutu alıyor. Tamam. Tabii. Kutu almamız gerek bir tane. Ben yanlışlıkla arkadaşlar kutu almamışım.
Kuş geldi. Arkadaşlar benimki kapanmış, hemen girmem lazım.
2 2 2. Ha, annem değiştirmiş mi?
Evet, şifreyi değiştirdim.
Şu anda arkadaşlar. Ben şu anda kutu alıyorum.
Yok da seni buldum ben. Bu ne sesi?
Gidemiyorum. Telefon çalma sesi. Hani o çalıyor ya. Telefon çalma sesi.
Yok, bence o döndürme sesi.
Ha, döndürme sesi.
Dur, şimdi nereye giriyorduk? Bir yere girmiyorduk.
Şu anda şey, ben kutu almadım.
Ne yapıyorduk? Ne?
Kutu almadığım için şey yaptım. Eve girdim.
Evden kutu al. Oradan kutu. Çöplüğün oradan alabilirsin. Çöplüğün orada bir sürü kutu var.
Tamam abi. Tabii efendim.
Çöplüğün orada bir sürü kutu var.
Tabi efendim.
Çıkalım. Şimdi ne yapacağız?
Tabi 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 efendim.
Göktuğ ne aldın sen?
Tabi efendim. Tabi efendim. Tabi efendim.
Göktuğ ne aldın sen? Ne aldın? Onları sor.
Ne mi aldım? Şu anda oh!
Pizza mı aldın?
Şu anda arkadaşlar bir tane pizza aldım.
Bir tane pizza aldın değil mi?
İlk başta pizza aldım.
Girelim. Bir tane pizza aldın değil mi?
Şu anda gösteririm.
Vakka vakka. <laughs> Ne olacak güzel lan olacak. Çok güzel yani. Evet, bir tane de yastığı gerek. Yastığı gerek var. Çiçek var.
Yastığı aldım mı?
Balık da lazım. Balık da lazım. Balık çok lazım.
Yastığı aldım mı?
Tamam yok. Ayrıca bizim heyecanlı bir şeyimiz var.
Çöplüğün oraya gidiyoruz arkadaşlar. Neden?
Onu yapın.
Orada bir işim var tabii.
Balık alalım mı?
Neden?
Almayalım mı?
Almıyor. Almıyor. O boşuna almış.
Tamam. Pizza.
Gidiyor.
Pizzayı nereden buldun yoktu?
Pizza. O da. Aç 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 aç. Ton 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 daha gelen.
<laughs>
Ton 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 daha gelen ton.
Biraz.
Reklam. Reklam yapmadım arkadaşlar. Reklam yapmadım. Gerçekten reklam yapmadım. Şu anda reklam yok. Bu kanalda reklam yok.
Arkadaşlar ya. Yoktu. Ben yanlışlıkla pizza şey yaptım.
Ne?
Harcadım. Ne yapacağım şimdi ben?
Tekrar başlat.
<laughs> Dur şimdi aklıma bir şey geldi.
Tekrar
Yapma elimden pizza alabilirim.
ne geldi?
Bu nasıl bir kafa ya? Bu nasıl bir oyun be? Ne güzel kafam var be. Çok düşünceliyim. Nerede oyun? Heh, gir.
Tamam şimdi şu. Evet arkadaşlar şu anda çok boşuna harcadım. 7 dakika oldu. Tabii ki hemen. Git.
Gir evet, çabuk çabuk.
Çöpe git. Ve toka toka mini
Pizza, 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 pizza. Pizza tamir etme evlerinde var mı?
tam yok. Bir tek market evlerinde var.
Tamam.
Sadece.
Vardır ya belki.
Yok. Yok. Vallahi yok. Tabii. Tek lahana var.
Balık var ama pizza yok.
Lahana. Şunu almak. Şu var.
Bir de şunu almamız gerek. Ama bunu alırız şey. Ya ama pizzayı boşuna harcadım.
Ve vallahi ve dur, ben bu dünyayı tekrar başlatacağım.
Dur bir dakika, internet. Hakikaten mi?
Başlatabiliyoruz.
Ha, nasıl yapıyoruz?
Şöyle başlangıca geliyorsun tabii.
Yapıyoruz. Evet. Sonra geri giriyoruz.
Yok. Yok yok. Şimdi
Yıl.
Abi sen nesin?
Oldu. Bu da sizin için gizem olsun. Evet arkadaşlar. Şöyle bir gizem var arkadaşlar. Size bir gizem.
Bir dakika, benim yaptığım ev burada duruyor. Demek ki
Yok şey sıfırlanmadı. Bir tek şey şehirler falan sıfırlanmadı. Bir tek her yer sıfırlandı. Hayal adamlar falan var ya o yani. Ve arkadaşlar şuradaki butona nerede lan?
başlangıç butonuna basacaksınız.
Ya başlangıç butonu diyerken şurada döndürme diye bir tane buton var. Ona basıyorsunuz, dünyanız sıfırlanıyor.
Bu.
Tabii ki ben sıfırlamayacağım çünkü şey olabilir.
Orada bir de lan bu ne? Sen nesin? Sen nesin lan böyle?
Biz proyuz abi.
Ay insanlar valla sıfırlanmış. Ay tuşun. Bacana bak.
<laughs> Şu anda nereye gidiyoruz?
Şimdi çöplüğe gitmem lazım.
Market.
<laughs>
Markete gidiyoruz abi. Abi tabii efendim. Tabii efendim. Size göstersek bu iPhone.
Evet arkadaşlar.
Ama bu Zeynep İkra'nın babasının telefonu.
Babam. Ya ben de göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar. Çok mutluyum.
Evet zaten mutlu.
Hakikaten sıfırlandı. Bak var ya buradaki mamalar oraya gösteriyor gitmemiz için. <laughs> Ben neyim lan böyle? Bak buraya bütün minişleri koyuyoruz. Minişin evleri çıkıyor. Kavarını.
Dın.
Evet. Videoda gördüm. Çöplüğün oradaki karakter karakter kaç karakterler.
Şu anda
Nerede? Benim karakter.
karakterlerin sıfırlanmadı.
Evet sıfırlanmadı.
Bu bilgisayar nerede? Ha bu da bilgisayar.
Lan kafam
Bir kızdayım.
Bir kız daha bilgisayar.
Bir kızdayım. Bir kızdayım. Bir tane erkek aldım. Aga gel lan. Şunu sana vereyim. Tamam gir bakalım. Gir bakalım.
bir tane de disco şeyi alıyordu böyle.
Bebek şeyini takalım dur. Aileden alalım.
Disco neydi? Disco böyle dın.
Seni de alalım.
Heh.
Bebeğe koyalım.
Şundan alıyor böyle şey kafanın açılan.
Heh tamam. Abi çok mutluyum. Bunu yaptığım için Göktuğ sana teşekkür ederim.
Evet. Şimdi arkadaşlar buradan siyah kamerayı alıyoruz.
Evet.
Siyah kamera.
Siyah kamera çok basit. Şimdi
Siyah kamera şu muydu?
evet. O siyah kamera o. Siyah tablet de var.
Altın rengi telefonu alıyoruz.
Evet o. Altın renkliyi de al. Altın renk telefon. Altın renk telefon.
He, bu mu?
Evet.
Nerede la? Bulmadım ben. Altın.
Sonra arkadaşlar siyah dürbünü alacağız.
Yastık.
Ben birazcık onu
Siyah dürbün. Siyah dürbünün ben nerede olduğunu biliyorum. Ne oluyor la?
Şey çok şey aldım diye. Hı? Şimdi yastık. Yastık yastık çıkma.
Hangi yastığı bulduk la?
alacağımı düşünüyorum burada. Ama arkadaşlar hepinize yapmanızı tavsiye ederim.
Şimdi top. Top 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 top.
Tamam, topu da aldık.
Şimdi dürbünü alıyorum ve koydum. Ve arkadaşlar şu anda ilerliyorum.
Şu iki bebeği alıyor şuradakileri. Yok şunları şunları.
Buradaki mi?
Koy. Abi nani nani. Yoktu ya ne Ya.
İyice bayağı sömürdüm marketi. Sizin arkadaşlar bu arada dünya modelini almanıza gerek yok. Ben onunla bir şey yapılıyor diye hatırlıyordum. O yüzden
Yok dünya şeyini almıyor.
He.
Onu almıyor. Yastığı aldın mı?
Almıyor mu?
Pembe yastığı.
kararsız kaldım, almadım.
Pembe yastığı almıyor.
Aldım aldım, onu aldım.
Ve aldım gene ne olur ne
Bak şunu.
Aldım la.
olmaz diye. Yani yedekte belki lazım olur.
Saçın uzanma bana.
Hı.
Şimdi arkadaşlar marketten çıkacağım.
Tamam.
Aldığım ürünlerin
Marketten çıkıyor.
Marketten çıkıyor.
parasını ödedim.
Ha, marketten.
Şimdi arkadaşlar ürünün parasını ödedikten sonra marketten çıkacağım.
Parasını ödeme. Ne yapacaksın parasını?
Ve arkadaşlar
Ne sıra o? Ha, şurası.
tiyatroya girdim. Orada
Tiyatro.
Tiyatro. Evet.
Burası.
Oradan mumla şey alıyor.
Ne?
Mum. Bir tane.
Elmas alıyor, elmas.
Evet yeşil elmasla mumu alıyor bir de. Yok dur bak bir de o. Bak sana en başlangıcını gösterdim.
Elmas ve mum. Evet, bu biraz video uzun sürebilir arkadaşlar. Çünkü biraz.
Arkadaşlar yeşil elmas nerede?
Oha.
Orada değil, karakterindeydi. Bir karakterinde.
Bir karakter şey sıfırlamayacağım oyunu. Oyunu sıfırlarsak kötü şeydir.
Sen Bekir dayınla git. Sen Bekir dayınla git.
Nerede o? Lan.
Sen Bekir dayınla git. Ayto anlamıyor. Küçük o. Bekir dayınla git. Ayto oynasın. Bak o da seninle oynamak istiyor. Oynamak istemesin o.
Artık bulamadım mı? Lan nerede artık? Sinirlendim.
Bir şey yaptı bu.
Ha bir tane elması. İkinci elmas nerede abi?
Arkadaşlar elması bulamadık. Kaç saat geçti lan?
15 dakika.
Oho.
Çok ses gelebilir arkadaşlar. Sonra bu çok uzun süren bir video. Bunu en başta söylemeliydim. Tabii hep böyle diyorum.
Bence sıfırla.
Hayır, sıfırlarsak her şey kötü olabilir.
Baştan yaparsın.
Oho. Her şey yapana kadar da çok dakika sürer. 30 dakika oldu, 31.
Geri mi iniyor saate?
Yok. Çok dakika olur. Oha diyeceğim. 40 dakika olur, 50 dakika, 100 bin, 100 dakika olur ya. Olmaz. Olmaz diyorum.
Ne yapıyoruz lan biz? Elması bulamıyoruz. Elması. Sıfırla bence. Sıfırlarsa bak şuradaki mumu da alalım.
Allahu Ekber, Allah Ekber.
Benim de sıfırlamam lazım. Çünkü ben çok yanlış şeyler almıyorum. Lan ayağımı tutuyor la bu.
Allah Ekber, Allah. Ne?
Ayağımı tutuyor.
Tutar. Benim ayağım. Aa, ayağım senden daha uzun.
Sıfırla, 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 sıfırla.
Allah'ını seversen. Fırlayacağım ama Allah'ını seversen.
Sıfırlamayı da öğrendim.
Allah'ını seversin.
Dakikalar gitti. Sıfırla. Evet, git.
31 dakika. 30 dakika.
Baştan ha. Ya bence videoyu baştan yap. Evet. Çöplüğün oraya.
Neye basıyorduk yine?
Şuraya basıyoruz. Alta basıyoruz 0 0.
Biliyorum.
Tamam.
Abi. Abi sıfırladım.
Sıfırladık, evet.
30 dakika boşuna gitti.
Çöplüğe git, çöplükten al. Aynı karakteri al.
30 dakika boşuna gitti arkadaşlar.
Ya bence videoyu baştan çekelim.
Baştan çekersek de her şey sıfırlanacak.
İşte sıfırlansın. Sıfırlan.
Sıfırladım sıfırladım, Allah'ını seversen.
Bak. Ya mal mısın ya?
Tekrar başlıyor.
Beboyi beboyi.
Debayı debayı.
Beboyi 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 beboyi.
Debayı debayı.
Kapağından gördüğünüz üzere kafamdaki bütün her şeyi bedavaya yapacağım. Oyunda hiçbir şekilde para harcamadan bunları yapabilirsiniz.
Hiç kimsenin bilmediği bir yer.
Biliyorum abi.
Şunu alalım.
Öncelikle benim marketten aldığım
Kardeşim.
Abi bir şey almayı unuttuk abi. 30 dakika sürecek abi. 18 dakika oldu abi. Bittik.
Ya videoyu baştan da yaparsak?
Allah'ını seversen bittik.
Zaten başka zaman var. Evet.
Bittik biz, bittik.
Yok bu arada pizza biterse buradan alabiliriz.
Bittik. Nereden?
Burada. Bak buraya yemek yeri.
Oha. Neyse.
Yemek alanı. Yok dur dur.
Abim.
Yok dur dur senin aldığın şey.
Lan! 19 dakika. 30 dakika önce.
Video çekmesek. Ya.
Video nasıl çek? Ya video çekmeyse hiç kimse eğlenemeyecek abi.
Arkadaşlar şu an Göktuğ'u sinirlendiriyorum. <laughs> Neyse sinirlen.
Öyle bir video çekmeyin. Öyle bir video çekersek çılgınlıklar içinde kanalı kapatırım.
Alaktan mobik mobik. Alaktan nobik mobik.
I like you mommy, mommy.
Alaktan nobik mobik.
I like you mommy.
Alaktan nobik mobik. Alaktan nobik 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 nobik.
Allah.
Alaktan nobik nobik. Alaktan.
Sorry. Bir şey değil mi? Şöyle yapınca bak, şöyle yap, bak. Kapanıyor gibi bak.
Bakayım.
Bak şöyle kapanıyor gibi bak, tersine çeviriyor.
Evet.
Kapanıyor gibi oluyor. Neyse.
Şimdi nereye gideceğiz?
iPhone.
Yoktu.
Allahu Ekber Allah.
Şimdi nereye gireceğiz?
20 dakika, 20 dakika.
Abo, ayva yedik. Şimdi nereye gideceğiz biz? Nereye gideceğiz? Yok dedim.
Markete gideceğiz ama markete girmeden önce burada bir büyük kutu yalnız.
Ya büyük kutuyu almayı unuttum.
Ya onu alma Emin
Neyse.
Şu kutu diyorum, şu kutu.
Ali. Tehlikeli o, tehlikeli.
Neyi alıyor?
Allahu Ekber Allah.
Orayı patlatırsam hayır patladı Ömer abi. Çocuğa bak.
Bir daha öyle elleme Emin Ali.
Ömer abi. Şunu tak.
Bir daha öyle kırma.
Nalis diyor ya.
Aferin be. Lan burada yok yok.
Bir daha öyle alamazsın.
Ben ne alıyorum? Bak burada fare mermi bıcık bıcık oluyor bıcık.
Allah'ım Allah'ım şarj bitiyor. Şarj bitiyor. Gerçekten şarj bitiyor.
5 5 5 ne yapacağız?
Orada bir böcek gelebilir. Böcek,
Evet arkadaşlar.
Anne gelin bundan yaparız.
böcek. O seni öldürüyor.
Oh my god.
Burada.
Seni öldürecek böcek.
Burada yaparız.
Ama 4 şarj olursa video bitiyor.
Evet. Arkadaşlar hızlıca yapmamız lazım.
Hızlıca hızlıca.
Çünkü
Ya da 3 2 olursa video biter.
Şarjım 2 olursa video biter çekiyoruz arkadaşlar.
Vallahi baba ben niye basıyorum tamam ya.
Alın geliyor. Vallahi Allah'ını sever. Bakın. 21 dakika yok ki.
Ya yoktu.
Alo efendim.
Ya onu elleme. Ya gıdıklama zombisi.
Abim video bitmedi abi.
Aç aç. 0 0 0 0.
Heh.
Ya şimdi çok güzel
Abim. Uyuz abim. Şarjım kaç? Abay.
Apari. Uy.
Dur, bak şu şeyi hep merak etmek istemiştim.
Ne?
Ne?
Evet.
Arkadaşlar özlediniz. Lan
Arkadaş değil.
Abay. Daha başka ne yapıyoruz abim? Lan. Unuttum ayı.
Ya bir şey... Neyse anlatmıyor. Karakterden hemen.
Gıdıklandım. Çok kötü ama.
İçine farelerimi koyuyorum. Bunu farelere koyacağız buraya gelip gelip. <gasps> İyi bir şey yapmam düştü. Onu alma ya.
Bazı
Ben sana dememiştim.
iPhone gönderimi. Neyse. Evet.
Mehmet Ali hayır. Hayır.
Şöyle ne oluyor önce?
Hayır. Hayır.
Önce pizza paketle alıyor abimiz. Paketle alıyormuş.
Paketle almıyor.
Vallahi paketle alıyor bak. Paketi var ucunda. Ucunda paketi var onun.
Lan. Çık.
Abay 33 dakika.
Şarj. Şarj.
5. Hala 5.
Kardeşim 5'ine başlıyor. Bizimki 3 3. Yani 2'den.
Sizinki 3 mü?
<laughs> Vallahi
Abim benimki akıllı tablet. Akıllı tablet olsa nasıl şarj biter abi?
bir şey söyleyeyim mi?
Eskidiği için.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey değil mi?
Bak sana
Abi 4 şarj.
bir şey söyleyeyim mi var ya.
Video bitti.
Yok da bak sana çok heyecanlı.
Video bitti.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Bak şarjı bitmesin, kapat da evde tak. Bak akşam takıyorsun, sabah olana kadar %100 oluyor.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz ve bay bay gençler.
Ama deneyleri yapmadık. Benimkini de yapacağız.
Evet. Ama yarın yapabiliriz. Zeynep İkra, yarın gelecek mi? Köye.
Bilmem.
Gelecek mi?
Belki gelirim buraya.
Burada mısın yani?
Siz buraya gelir misiniz? 3 gün kaldı.
3 gün.
Evet.
O zaman 3 gün arkadaşlar o videoyu çekeriz. Yine bu videoyu çekeriz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Baba hoşunuza gitmişti. Görüşürüz ve bay bay.
Şimdi yaktan benimkinden yapmaya başlıyoruz. Hadi.
Evet, bay bay.
Yarınki